Selamlar. Bugün sizlerle beraber TryHackMe üzerindeki Cyborg odasının çözümünü inceleyeceğiz. Öncelikle rust scan diyerek hedef sistemimizin üzerinde açık portları tarayalım. 22 ve 80 portlarının üzerinde -sv diyerek versiyon taramasını yapalım. OpenSSH 7.2, 2.4.18 ikisi de outdated versiyon kullanıyor ama acaba üzerlerinde bir zafiyet var mı? OpenSSH 7.2 diyelim. Bakalım, bir DOS saldırımız var ki sistemi devre dışı bırakmak istemeyiz. Username enumeration, şu anlık bunlar bizim bir işimize yaramaz. Apache 2.4.18 diyelim. Apache'nin PHP'li olan versiyonları için zafiyetler var. Tamam. Burada şu anda herhangi bir şey elde edemedik. O zaman dirsearch diyelim. Sistem üzerindeki directory'leri tarayalım. Bir yandan da siteye giriş yapalım. Default Apache sayfası. Çıkan sonuçlarda /admin varmış. Bakalım. Site üzerinde nerelere gidebiliyoruz? Albums diyelim. Albums çalışmıyor. Admins kısmında bu bölümde adminlerin kendi aralarında konuşmaları yer alıyor. Ve en sonda Alex, sanırım buranın developer'ı, diyor ki Squid Proxy ile alakalı bir şeyleri batırdım ben. Hani sunucu gitti ama müzik arşiv adında bir backup dosyam var. Yani her şey güvende, merak etmeyin tarzında bir yazı yazılmış. Ek olarak burada arşiv kısmında Extra Listen ve Download diye bir seçeneğimiz var. Download'a geldiğimiz zaman arşiv.tar diye bir dosya indirmesi gerçekleşiyor. Arşiv.tar'ı buraya alalım. Tar xvf ile dosyaları çıkartalım. Burada home diye bir dosyamız var. Cd home diyelim. Hatta home'dan fazla field, dev ve final var. Field, dev, final içerisine girelim. Config data .bash uzantılı dosyalarımız var. Cat readme diyelim. Bu bir Borg backup repository'sidir diyor. Bakalım. Cat config diyelim. İçerisine bir key ve id barındırıyor. Hints.bash diyelim. Yani bunların içerisinden herhangi bir şekilde bir dosya ya da kritik bir bilgi elde edemeyeceğiz. Bunun için de ister istemez bu backup dosyasını geriye getirmemiz gerekiyor. Sanırım doküman sayfası bozulmuş, bu yüzden Borg backup restore diyelim. Tam da çözümünü çekeceğim gün adamların sitesi bozuluyor. Müthiş bir detay. Borg'u nasıl indirebiliyormuşuz? Apt install borg backup try. Apt install Borg backup -y diyelim. Zaten benim sistemimde kurulu. Ekstra olarak kullanımını da ister internet üzerinden isterseniz de help sayfasından bu şekilde öğrenebiliyorsunuz. Burada extract ile arşivin içerisindeki dosyaları çok rahatlıkla çıkartabildiğimizi söylüyor. Buradan da hemen kullanımına bakalım. Borg extract diyelim. Kullanımında öncelikle backup dosyasının nerede bulunduğunu belirtiyoruz. İki tane iki nokta üst üste ile arşivin ismini veriyoruz. Arşivimizin ismi neydi? Burada adminler konuşurken bize söylüyordu. Müzik arşiv. Bulunduğu yer neresi? Final arşiv. Hemen buradan Borg extract diyoruz. Daha bir tık geriye geleyim. Bu şekilde final arşiv olduğu belli olsun. Borg extract dedim. Final arşiv, bunun içerisindeki müzik arşivini çıkart diyoruz. Ancak içerisinde bizden bir şifre istiyor. Ama biz bu şifreyi bilmiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Hemen Ctrl C ile bölelim. Burada biz direkt admin sayfasını görüp adminin içerisine girmiştik. Bir de burada etc adlı bir dosya var. Bu etc'nin içerisine girelim. Squid diyelim. Passwd'nin içerisine girelim. Buradaki hash'i kopyalayalım. Nano hash.txt diyelim. Buraya yapıştıralım. Kaydedelim, çıkalım. John diyelim. Hash.txt wordlist user share wordlist rockyou'yu kullanarak çok rahatlıkla kırabiliriz. Bu kırma işlemini gerçekleştirdiğim için John kardeşimiz zahmet edip bir daha kırma işlemi gerçekleştirmiyor. Şifremiz Squidward. Siz bunu ilk defa yapacaksanız muhtemelen karşınıza çok daha düzgün bir sonuç getirecek. Şimdi gelelim. Nereden extract ediyorduk? Buraya Squidward şifresini verelim. Yine home adlı bir dizin verdi. Fakat bu sefer arşivin içerisindeki home dosyasına erişiyoruz. Cd home diyelim. Alex diye bir kullanıcımız var. Cd alex diyelim. Ls la diyelim. Buralarda mesela bir history dosyası varmış. Ben genellikle bunları okumayı çok seviyorum. Komut geçmişinde herhangi bir parola ya da gizli bir bilgi göremiyoruz. Cd desktop diyelim. Secret diye bir dosyamız var. Herhangi bir şey elde edemedik. Cd documents diyelim. İçeride bir not var. Notu okuyalım. Parolamı tutmakta gerçekten zorlanıyorum. Bu yüzden buraya bırakıyorum demiş. Parolasını bize not defterinin içerisinde vermiş. Olur, problem yok. SSH Alex diyelim. IP adresimiz kaçtı? 10 10 250 98. Yes diyelim. Parolasını verelim. Artık Alex kullanıcısıyız.
Buradan user.txt'yi okuyabiliyoruz. Sudo -l diyelim. Alex'in bu sistemde backup.sh dosyasını root haklarında çalıştırabildiğini görüyoruz. Şöyle ls -la diyelim, bakalım kim haklarında. Alex bu dosyanın sahibi. Herhangi bir yazma izni verilmemiş ama çok da problem değil. Çünkü zaten sahibi biz olduğumuz için çok rahatlıkla yetkilerini düzenleyebiliyoruz. Nano diyelim. Backup'ın içerisine girelim. Burada muhtemelen adı üzerinde bir yedekleme işlemi yapılıyor. Yani madem o kadar işlem yapıyorsun reis, bir de 1005 uygulamasına suid biti ekle bakalım. Sudo diyelim. Backup.sh'ı çalıştıralım. Hatta dur, çalıştırmadan önce ls -la 1005 diyelim. Sudo diyelim. Çalıştıralım. Eğer komutumuz admin haklarında başarıyla çalıştıysa buradaki x'i s olarak göreceğiz. Bakalım. Suid bitini başarıyla ekledik. 1005 -p ile de admin haklarında oturum almış olduk. Makinemizin çözümü bu kadar. Umarım yeni şeyler öğrenebilmişizdir. Bir sonraki makinede görüşmek üzere. Hoşça kalın.